Evet dostlar, herkese yeni bir seriden merhaba. Şimdi kısaca serimiz hakkında ve yapacaklarımız hak- hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Dostlarım, biz eskiden beri yaklaşık on iki on üç yıldan beri birlikte oynadığımız ekiple tekrar toplandık. Ve bu ekip şu an beş kişi. Bir Priest'imiz var ve dört Warrior'umuz var. Bu serimizin adı da beşin bir Zero. Herkese hayırlı uğurlu olsun abi. İzleyen herkese şimdiden, vakit ayıran herkese şimdiden teşekkür ediyoruz. Serimizin birinci önceliği abi C Z'de farm atmak Warrior'larla. Bir Wolf eksiğimiz var. Bunun farkındayız ama bunu bir şekilde atak S C ile farklı yollarla bir şekilde abi biz bunu kapatmaya çalışacağız. Yani bu şekilde C Z'deki bütün farm atılabilecek slotların hepsini denemek istiyoruz. Bu esnada da işte J R etkinlikler, B D V'ler, kill etkinliği, elli ikilerin hepsini yapıp o esnada da işte ufak tefek attığımız P K'lardan enstantaneleri paylaşmayı düşünüyoruz ekip olarak. Şu an çarlarımız ortalama hepsi yetmiş level dostlarım. Şu an kasıyoruz. Ee, bir levelden itibaren kastık. Ben birkaç da görüntü aldım. Bunu da sizlere zaten şimdi bir, e, bir sonraki ekranımızda bir seri tanıtım introsu yaptım. O esnada o kastığımız levellerde, görevlerde ufak tefek o tarz görüntüleri de sizlerle paylaşacağım. Şu an Brahman'da kasıyoruz. Çarlarımız biraz daha şöyle bir levellensin. Diğer slotlara geçeceğiz abi. Borro, Titan deneyeceğiz oraları. Şu anlık yetmiş levelde Brahman bize iyi geldi diyelim. Şimdi geçelim serimizin tanıtım videosuna. Tekrar ediyorum. Serimizi şu andan itibaren izlemeye başlayan, beğeni atan, yorum atan ve abone olan herkese teşekkür ediyoruz. Ve geçiyoruz tanıtımımıza.
Bir zamanlar elimizde ne şöhret vardı ne zafer. Sadece kararlıydık ve yan yana yürüyen beş yürek. Şimdi sıfırdan doğuyoruz. Birlikte yükselmek için ve adımızı tarihe kazımak için.
Dostlarım ilk kaydı alışımız yirmi Eylül. Şu an iki Ekim'deyiz. Yani abi iki Ekim kaç gün olmuş hesabını siz yapın abi. Biz artık hesap yapmaktan sıkıldık. Dostlarım seksen leveliz. yüzde kırk üç şu an Titan'dayız. Şu an buradaki çarda, e, çarların beş tanesi bizim. iki tane dışarıdan arkadaş var. Normal şartlarda bir P S daha olsa dışarıdan herhangi bir, e, arkadaş olmadan slotu çok rahat dönüyoruz. Ama gelen arkadaşları da geri çevirmiyoruz. Onlar da geliyor. Birlikte kasıyoruz. Dostlarım şu an seksen leveliz. Söylediğim gibi ve iki Ekim. Yaklaşık on on iki günden beri çarları kasmaya çalışıyoruz. E, bildiğiniz üzere bir tane Warrior'umuz vardı ekstradan. Yani dört Warrior'duk. O Warrior'un birini bozup Asas'a çevirdik abi. O da şu an Esteban. Çünkü slotlarda abi Wolf lazım oluyor. E, C Z'de de işte kill görevleri ya da farklı bir P K ya da farm olayı olduğunda bu Wolf bize mecbur ge-, lazım olacak. O yüzden sağ olsun Enes kardeşimiz Warrior'unu Asas'a çevirdi. Şu an onu da, e, aldık, partide kasıyoruz. Şimdi o yetmiş altı level oldu. Biz sekseniz. Neden bu kadar uzun sürdü? Abi biz çarları bu şekilde bırakıyoruz gece. Çoğunlukla sıfır ikide kasıyorduk. Sabah J R lagından dolayı çarlar sürekli ya yatıyordu ya da parti patlıyordu abi. Hani J R'ye giden arkadaşlar oluyor. Parti patlıyor. E mecbur işe gidiyoruz. Bir müdahale bu-, müdahalede bulunamıyoruz. Akşam geliyoruz tekrar. Akşam altı yedi gibi kuruyoruz partiyi. Öyle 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 derken abi biz on günü yedik. Hatta benim ilk Warrior'ı açtığımda yaklaşık on iki on üç günlük bir premium vardı. Yanlış hatırlamıyorsam belki daha azdır. Tekrardan bir switch daha çektik abi onun üstüne. Şimdi dostlarım ekstra olarak birkaç güzel şey yaşandı bu esnada. Çok fazla umudum olmadığı için bunların kaydını almadım. Yani tamamen biraz böyle de Geçerse iyi olur muhabbeti yapıp bastığımız bazı itemler var. Bunların biri satıldı. Diğeri de çantamızda abi. O da nedir? Artı dokuz Glaive. Dostlarım bunun öncesinde şu an bunların sadece bende S S'leri var. Onları zaten eklerim. Bir artı sekiz Raptor bastım. Elimizde bir artı sekiz Raptor varken çantamızda hazır. Asasımızı bozup çantamızın üzerine e, çantamıza karakterimize eklediğimiz bir Raptor'umuz vardı artı sekiz. Daha sonrasında ben Trina ile artı yediden direkt artı sekize salladım, geçti abi. Bunun sonrasında yaklaşık dört beş gün sonrasında yine bir inme iner gibi bize bir upgrade inmesi indi abi. Dedim ki ben bugün artı dokuz Glaive basacağım. İki tane M D, bir tane de Warrior çitim vardı abi çantada sadece ve Glaive vardı artı sekiz. üç tane ya da dört tane yakmalım vardı. Zaten S S'te göreceksiniz. Şimdi ben zaten ekrana onu koyuyorumdur. üç tane yakmalığı yakıyorum. Onun sonrasında Glaive'i artı dokuza atıyorum abicim ve çok şükür geçti. üç tane yakmalıkla. Yani, e, işte, e, bir Raptor'u sattım. İkinci Raptor'u bastım. Bunların ikisini dedim satıp artı dokuz Glaive alayım. Abi şuttan yazıyorum. Kimse yazmıyor. Piyasada item yok. Sitede de yaklaşık on on bir K arasında koymuşlar yani bu itemi. Dedim satan yoksa biz de basacağız abi mecbur. Geçerse yani geçmeseydi tekrar deneyecektim birkaç gün sonra. Yani dostlar sekiz Raptor iki, iki tane sattık. Yaklaşık yirmi G B oradan para kaldı. Hadi buna üç G B harcadık diyelim. on yedi G B'lik bir bütçemiz vardı. Onun dışında Asas'tan kalan da bütçemiz vardı. Ee, sekiz Raptor ve Dragon set aldıktan sonra biz o artan parayla bir anda abi Mino bir yaptık. Ruby Ernik iki yaptık S T R on dört ve A O S yaptık artı bir. Onun haricinde de bir tane Sas of Sorrow tasımız var. Yani şu an bir nebze de olsa abi takılarımızın bir kısmı artı bir. Bundan sonraki hedeflerimiz ringler. Yani çok güzel birkaç upgrade ile şuradaki itemler tamamen old takıyken bir anda abi artı bire çevirdik burayı. Hani keşke şans, şansa inanıp da keşke kayıt alsaydım ama almadık. Ama S S'leri mevcut abi. Kanıt açısından herhangi bir sıkıntı yok. Yani o yüzden şu an çarımızın durumu, levelimizin durumu bu. Klandaki dört arkadaşımızın da durumu bu. Şu an bir, iki, üç, dört, beş, bu çar, beş çar bizim abi. Bir an önce çarları seksen üç yapıp G Z'de attığımız farmları sizinle paylaşmak istiyoruz. Bunun dışında bir ara kayda girmek istedim. Çünkü çok uzun süredir ben kayıt almıyorum. En azından dedim hem X kasarken bunu da kaydını size göstereyim. Şu an seksen leveliz. Bunun haricinde böyle olur da bu levellerde farklı bir X plotuna gidip hani böyle atıyorum D K gibi, atıyorum A O Ç gibi bir yerlerde bu şekilde bir hem farm hem X diye düşünürsek onların kaydına da girerim ama şu anlık Titan'dayız abi. Darkstone'a da bıraktık. Orası güzel kasıyor. Ama Darkstone'u yedirmiyorlar abi maalesef. Sürekli Birileri geliyor, tepenize çarları koyuyor. iki üç saat sizi oradan kovup tekrar slotu boşaltıyor, öyle boş boş duruyor abi slot. Niye? Siz gidin taksiye para verin diye. Şu an D S'nin taksisi de yirmi dört saat yüz kırk M para istiyorlar. Abi yüz kırk M güzel para. Baktığınız zaman. Yani şurada bir en fazla bir gün, iki gün ya da üç gün, bir hafta geç kasarız ama kendimiz kasarız. Bizim niyetimiz o. O yüzden yok ben işte beş kişi, altı kişi, sekiz kişi başlayacağız. Biz D S'de kasarız abi. Yani iteminiz yoksa, bir de altta illegal bir şey yoksa abi çok zor. Çünkü adamlar full illegal yani. Daha mob çıkar çıkmaz yarı can doğuyor abi. Mob, mobun canı şurada doğuyor. Sen daha moba koşarken. Bizim mobumuz nasıl doğuyor? İzleyelim bakın abi, full can. Daha biz mobu seçip üstüne koşarken adamlarla aynı şekilde buradayız. C- canı burada doğuyor abi. Ne yapabilirsin? Nasıl alacaksın? Yani beş yüz K, altı yüz K, seksen altı gelen X P size otuz K geliyor abi. Bu bilmiyorum yani, bana pek illegal kullanılmadan başarılabilecek bir şey diye gelmiyor. Çünkü çoğumuzda da item var abi. Yani öyle boş çarlarla gitmedik oraya. Hepimizde en azından Murki Totamik, e, Murki X Totamik falan da var. Yani dostlarım bilmiyorum. Bizden daha iyi oyunu bilenler vardır. İşin detayını bilenler tabii ki vardır. E, adamların elinden slot, slot alabilecek bilgiye sahipsinizdir ama biz maalesef mücadele etmek istemedik. Edemezdik de zaten abi. Yani o yüzden başlayacak arkadaşlara, düşünen arkadaşlara da bu konuda bilgi vereyim abi. Z yedide ve altıda Darkstone slotları çoğunlukla boş oluyor. Bazı bizim gibi klanca kasan arkadaşlar var. Onlar, onlara bir lafımız yok ama böyle bazı kamplarda ya bu slot boşmuş gelin oturalım dedikten sonra dört beş saat sonra bir bakıyorsunuz abi tepenizde sekiz tane çar var. Adamlar sizi oradan kovuyor. Baktı, baktılar adam siz gelmiyorsunuz, hemen çarları kapatıyor abi, bekletiyor. Ya da P M geliyor hayırdır diye. Yani D S slotunu pek yedirmiyorlar beyler. Biz de mecbur Titan'da kasıyoruz olabildiğince. Evet, biz kasmaya devam ediyoruz beyler. Bir sonraki kayıtta görüşmek üzere. Bakalım bizi ne karşılayacak. Dostlarım, kardeşlerim, dokuz Ekim iki bin yirmi beş tarihinden merhaba. En son kaydı iki Ekim'de almışım abi. Bir hafta geçmiş. Char seksen iki level, yüzde elli bir. Zaten itemlerinde herhangi bir değişiklik yok. Sadece son üç gündür abi şu partiyle, birkaç isim değişiyor önemsiz ama şu partiyle akşam J R'sinden akşam J R'sine yirmi dört saat kasıyoruz. Son üç günde zaten levelimizi seksen birden seksen ikiye bu partide getirdik. Yani bugün üçüncü gün öyle söyleyeyim. kırk sekiz saat full kastık. Çarı seksen bir level yüzde doksan slota getirdim. Şu an seksen iki level yüzde elli bir nokta kırk iki. Muhtemelen J R'ye kadar da bir elli beşi göreceğiz gibi duruyor. Dostlarım seksen iki level X bire'de Titan slotu saatte yaptığım hesaba göre bir nokta on dört veriyor yüzde. Yani her saat burada normal Bu şekilde dönerseniz şu an yüz doksan dört K X P geliyor. Event amblemim var. Expire var. Ve şurada da artı beş yüzde beş arttıran bir talismanımız var. X-Flash zaten basamıyoruz. Event Emblem, Expire ve şu Talisman of Spirit'le şu an bize saatte buradan bir nokta on dört geliyor abi. Yani yirmi dört saatte ne olur? yüzde yirmi beş yirmi altılara dayanabilirsiniz. Yani ortalama yirmi dört saatte yüzde yirmi dört, dört günde de seksen üç level yapacak gibi duruyor dostlarım bize. Abi çok bunu aldım yani şu X işinden çok pişmanım ama gidip pazardan da nasıl kasıldığı belli olmayan, yani bir sürü şöyle illegal programla insanların farm yaptığı, bir şekilde çarı kasıp ringe atıp satmaya çalıştığı riskini de düşünerek kendimiz kasalım diye niyetlendik ama pişman olduk abi. Bir yönden de içimizde rahat, kendimiz kasıyoruz. Herhangi bir illegal şey yok. Hani olur da yarın öbür gün bir çar alırız. Bak üç gün sonra bir ban yeriz. Selamünaleyküm. Bedavaya gider abi. O yüzden artık bu kadar zaten giren girmiş. Yani bugün Perşembe, dokuz Ekim Perşembe. Yani yanlış hesaplamıyorsam cumartesi günü bu saatlerde birkaç görevim daha var. Cuma günü ya, pardon cumartesi günü bu saatlerde çar muhtemelen seksen üç olmuş olacak abi. Kısa bir özet geçeyim dedim sizlere de. Bu bölümleri de görün yani. seksen iki level neredeyiz? Yüzde kaç? Çarı birden açıp seksen üç level olduk demek istemedim. Durum bundan ibaret. Tekrar görüşmek üzere. Evet. Şükür kavuşturana seksen üç levelin taşını, toprağını, betonunu öpüyoruz abi. Yani çok uzun süre oldu. Bizi çok gerdi. Çok yıktı abi. Bunalıma girecektik neredeyse artık seksen üç olurken neredeyse bir ay oldu abi. Yani maalesef bazı şeyler beklediğimiz gibi olmadı. Karlarımız düşük levelde bazı slotlara yetmedi. Yettiyse de diğer arkadaşlar ya işte iki gün üç gün buradayım deyip on beş dakika sonra, yirmi dakika sonra, bir saat sonra arkadaşlar çıktı gitti. O yüzden slotlar gece yattı yani sürekli. Yani zaten daha önce de anlatmışımdır. Önemli olan bu değil abi şimdi. Şu an kırmızı seksen üç yaptık. Priest'imizin leveli şu an seksen birde kaldı. O şekilde kalacak. Bir Warrior'umuzun kaptan ağını şu an X P devam ediyor. X kasıyor. seksen iki level. seksen üç olacak o da. Beyler Bey diye bir Warrior'umuz vardı. Onun şu an bilgisayarı çöktüğü için seksen levelde kaldı dostlarım. O da şimdi onunla uğraşıyor. Birkaç günden beri çözmeye çalışıyor. Çözemedi. Çözdüğü zaman onu da alacağız tekrar. Ve Warrior Lab diye bir Warrior'umuz daha var. Enes'in çarı. O da şu an şehir dışında olduğu için seksen levelde kaldı abi. Şu an yani yaklaşık üç çar Farma P K'ya ufaktan başlayacağız. Diğer iki çar geldiği zaman da beş çar toplam serimizin tamamı serimizin adıyla birlikte devam edecek.
Yani serimizin adına yakışır bir şekilde devam edeceğiz dostlarım. Bu süreçte yaptığımız etkinliklerin C Z'de attığımız bir, iki, üç, beş fark etmez. Kaç kişi olursak, solo'da olsak attığımız farmları kesitlerini sizinle paylaşacağım. Şu an üzerimizde elli üç M para var. V I P K'imizin durumu bu şekilde. Sadece pot var ağırlıklı olarak ve geniyelerimiz var. Bankamızın durumu da bu şekilde dostlarım. Ee, şunlar zaten slottan gelen besler, buslar, exp kasarken. Dün de, e, bir B D V denedim. İşte kill görevini yaptık. Onun dışında biraz Selçuk'un Priest ile biraz bahçe döndük dostlarım. Evet. Troll, Stone Golem bu şey. Yani bir analiz etmek istedim çarın durumu nedir diye. Gayet güzeliz abi. Yani bundan sonraki süreçte bu videoyu şimdi yükleyeceğim. Bu videonun sonrasında bundan sonraki gelecek her bölümde arkadaşlar yaptığımız farmların, etkinliklerin kayıtları olacak. Bunu sadece sizlere çarımızın nasıl kasıldığını, bir serimizin nasıl bir seri olacağıyla alakalı bir video çekmek istediğim için yüklüyorum. Yani bunları da dün aslında kayıt alıp da sizlere de gösterebilirdim ama dostlarım yani şu an Warrior'da işte normal bir, e, şu an arkadaşlar aktif olmadığı için toplama partilerle yaptık. Yani belki de dört beş parti değiştirmişimdir şu görevi yapana kadar. O yüzden hem sizin izleyeceğiniz görsel izlenim açısından çok güzel olacağını düşünmediğim için yüklemedim. Durumumuz bu beyler. Bankamız bu, üstümüzdeki para. Bundan sonraki gelecek her bir kuruş, her bir item buraya koyulurken zaten göreceksiniz. Nasıl koyulduğunu da göreceksiniz. O yüzden dostlarım durumumuz bu. seksen üç level çarımızla devam ediyoruz. Bakalım bir sonraki videoda neler farmlamışız, neler yapmışız hep birlikte göreceğiz. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Vakit ayıran herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.